Bu hal üzere asırlar geçti, nice nesiller geçti gitti. Nihayetinde zaman beklenmedik darbesini vurdu ve beklenmeyeni ortaya çıkardı. Kaba saba insanlar ortaya çıktı. Kendilerini geçmişlerin halefi olarak gördüler. Ancak ilimde daha fazla pay sahibi olduklarını, akli gerekçelere daha yakın durduklarını, tahkik ve araştırmada doğruya daha çok yaklaştıklarını iddia ettiler. Şunu da söylediler. Geçmiş ulema aciz oldukları için akıllarını kullanmaktan uzak durdular. Kavrama yetenekleri zayıf olduğu için bu konuları konuşmaya yeltenmediler. Sonunda bu adımlarıyla temizi pis olana, eskiyi köklü olanı yeni olana değiştirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahip olduğu ve Allah'ın kendisini peygamber kıldığı, kulları ona davet ettiği esaslardan saptılar. Allahu Teala buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve size öğüt vermek için indirdiği Kur'an'ı ve ondaki hikmeti düşünün. Bakara suresi iki yüz otuz birinci ayet. Bu şekilde Allah'ın kullarına Kur'an ile öğüt vermiş ve onları Resulullah'ın sünnetine tabi olmaya teşvik etmiştir. Bir başka ayet-i kerimede Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. Buyurmuş, husumetle, cedelle dememiştir. Onlarsa hikmet ve güzel öğüdü bırakıp başka yollara sarılmışlar ve saptıranların yollarını tutmuşlar, batıla dalanlarla dalıp şaşkınların meydanına düşmüşlerdir. Kitap ve sünnete muhalif deliller uydurmuşlardır. Gayeleri galip gelmek ve muhaliflerini tartışmada mağlup etmek. Ardından bu yolu din ve akaid olarak benimsediler. Müslümanlardan bu usullere inanmayanları dalaletle suçladılar. Kendilerine sünnet ve cemaat adını verip muhaliflerine cehalet ve dalalet lakabını takmışlardır. Bu sefer sünnet bilgisi olmayan, öğrenmek için çabası bulunmayan onların peşinden gitti. Çünkü sünneti öğrenmek meşakkat gerektirir. O ise rahatlık ve tembelliğe razı oldu. İsmin hakikatini bırakıp ismiyle yetindi. Bir an önce liderlik yapma, sünnette imam olma peşindeydi. Çünkü hadis yollarını bilmiyor, manasını idrak zor geliyordu. Şeriatın bu hadislerle neyi anlattığını kavramaktan aciz kalıyordu. Sonunda şer'i şerifin ana hatları, İslam'ın ilk dönem manaları silindi, unutuldu.
Kitap ve sünnetin delilleri dürüldü, teşbih ve temsilin divanları yayıldı. Sağlam delilleri dinde esas alanlar, uydurma bidatlerden kendilerini sakınanlar da tükendi. Artık her bir mezhep uyduran kendine taraftar bulur oldu. Bidati revaç bulduğu için de sünnet cemaat üzere olduğu vehmine kapıldı. Herkes kendini zannettiği ve hatırına geldiği gibi sandı. Çünkü ehli sünnet testerelerle biçilseler yollarını bırakmazlar. Kimsenin de muhalefetinden dolayı kendi itikatları hakkında şüpheye düşmezler. Bidatçilerle tartışmak kadar Müslümanlara zarar vermiş bir cinayet yoktur. Selef-i salihinin onlardan yüz çevirmeleri kadar onları bitiren, zelil düşüren bir hal de yoktu. Öfkeden, kinden geberiyorlardı. Bidatlerini ortaya koyacak bir yol da bulamıyorlardı. Sonunda aldananlar gelip onların önünde yol açtılar. İslam'ın yok olması yolunda onlara rehber oldular. Tartışmalar alabildiğine çoğaldı, münazaralarla davaları yayıldı, artık herkes tarafından duyulur oldu. Şüpheler delillere karıştı. Önceleri Allah için birbirine zıt, düşman iken bu sefer akran oldular, kardeş haline geldiler. Yüzlerine karşı onları tekfir ediyor, açıkça lanet okuyorlardı. İki durum birbirinden ne kadar da uzaktır. Allahu Teala bizleri dinimizde fitneye düşmekten korusun, İslam ve sünnete bağlı kalmayı nasip eylesin.